Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en karizmatik görüntülerinden ve en son paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem, en özel, en yeni karelerini, yepyeni paylaşımlarını özel videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.